Merhaba Şehriban teyze. Şimdi bende panik atak var biliyorsun. Bir de vicdan azabımla feci şekilde tavan yapmış durumda. Suçluluk duygum da aldı yürüdü yani o günden beri. O gün ben biraz sapıttım ya burada. Yani biz hani biraz böyle bir saçma şeyler yaptık. Hadi bizi affet ne olur, affet kurtulalım bu ızdıraptan ya.
İçip içip kapıma geleceksin. Sonra kuru bir özür öyle mi?
Şimdi Şehriban teyze, ben sana o akşamı nasıl anlatsam? Ha, biz o akşam Dark Side'a geçtik. Ama aslında biz birer Jedi'yiz. Yani Master Yoda'mız bize böyle öğretti. Şimdi Obi-Wan Kenobi'nin de dediği gibi...
Vallahi oğlum, Kenan abinin ne dediği beni hiç ilgilendirmiyor. Hadi sen kafayı buldun geldin burada saçmaladın. Öteki papazlara ne diyeceğiz ha? Onlar niye kırdılar benim kalbimi?
Ama Şehriban teyze biz çok başka diller konuşuyoruz seninle. Nasıl anlaşacağız ya? Mesela Nietzsche ne demiş? Affetmeyi istemekle affetmek arasındaki köprüdür erdem. Böyle düşündüğünde belki bir bizi affedersin.
Allah affetsin. Niceleri de böyle demiş. Allah affetsin Bahadır.
Ya Bahadır, yani kadın ne anlasın yıldız savaşlarından ya? Kadına yıldız savaşı dediğinde aklına Demet'le Hande, Hülya ile Gülben'in kavgası falan zannedecek bir kadın o yani ya.
Bir de Nietzsche'den örnek vermiş ya.
Oğlum şöyle düşün. Şehriban dediğin kadın gazeteden kuponla aldığı ansiklopediyi vitrine koyup üzerine dantel ören kadın. Yani sen neyin felsefesindesin oğlum?
Abi ama yani ben teyzelerle anlaşamıyorum. Benim genel olarak böyle bir sorunum var yani.
Bahadır'cığım biz teyzelerle anlaşıyoruz da ne oluyor? Al börekten çörekten yürüdük. Şehriban gene kapı duvar.
Ceyhun'dan ses var mı?
Yok abi.
Ya çocuklar bu Şehriban'la küs kalamayız yani. Vicdanen de rahatsızlık. Ya Şehriban'a giden asıl yol Ceyhun'dan geçiyor. Ferdi, Karlos sıra sizin.
İyi abi ne yapalım? Gidelim Şehriban'a da. Abi önce şu mevzuyu bir anlatalım mı?
Anlatsana.
Ferdi sen güzel anlatıyorsun, anlatsana.
Abi adamın adı Kutalmış Topal. Herif şerefsizin önde gideni. Orta çapta bir uyuşturucu satıcısı. Beyaz, hap, mavi, toz, bonzai, zulalaya kadar her türlü pislik bunda. Bunun amacı İstanbul'a yayılmak. O yüzden ne yapıyor abi herif? Ali gibi sahipsiz gariban çocukları alıyor. Önce bağımlı yapıyor, sonra da satıcı. Biz ufak bir araştırdık abi. Adamla ilgili bir Kolombiya muhabbettir gidiyor. Abi adamın tek bir eksiği var. Üretimden anlamıyor. Amacı da Türkiye'ye kristal met sokmak. O yüzden Kolombiyalılarla irtibatta.
Ya, şehrin her tarafına yayıldı bu pislik herifler. Çocukları zehirliyorlar.
Hem buna bir ders verelim hem de parasını alalım.
Abi biz herifin takıldığı mekanları öğrendik. Böyle bir planımız var karşımda.
Ne ara yaptınız lan bunları?
Çalışıyoruz balım.
Anlatsana.
Abi plan biraz çetrefilli. Tuncer de var planın içinde, o yüzden öyle diyorum. Yolda geliyor.
Aynen öyle. Abi biz diyoruz ki böyle Kolombiyalı kartel havasına girelim.
Kartel Almanya'da değil mi ya? Kartel bir numara en büyük.
Kız! Yemin ediyorum bak sor. İlk söylendiğinde aynı tepkiyi verdim. O yüzden diyorum bana boşuna tarzımsın tarzım.
Farzımsın farz. Abim yeni şarkının sözü ya.
Yalnız abi bu iş biraz tehlikeli gibi sanki ha?
Biz de var mıyız operasyonun içinde? Ya ben var mıyım?
Başta sen olmak üzere hepimiz varız Bahadır'cığım. Abi o zaman biz bir Şehriban'a gidip şu işi halledelim. Sonra da gelelim böyle çıt çıt rolleri anlatalım.
Anlaşıldı. O zaman demiyorum lan.
Aa.
Vallahi billahi demiyorum. Bak çok eğleneceğiz diye diye ne hale düştük demiyorum.
Abi o zaman bu sefer acaba yabadabadu mu desek?
O ne lan?
Yabadabadu. Fred Çakmaktaş abi sevinince yabadabadu diyor ya.
Abi bu çocuğa dahi demiyorlar esasında. Dahi diyorlar yani dahi anlamında. Hani Bahadır dahi anladı gibi abi.
Bahadır dahi anladı. Güzel. Hadi. Bahadır dahi anladı. Bahadır dahi anladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?